Ne bileyim ben de bilemiyorum abi.
Nasıl bilemiyorsun?
Bak.
Nerelisin?
Kameraya bak, kameraya.
Nerelisin?
Kameraya bak bak.
Nereli?
Göreceğim kamerayı.
He.
Yok bak.
E çekiyor ama işte bak.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Baştürk Mahallesi'ndeyiz.
Gelsin oğlum.
Baştürk Mahallesi'nden yine yanımızda bir abimiz var. İsim neydi abim?
Benim Dursun Yılmaz.
Dursun Yılmaz. Dursun abi, ne örüyorsun?
İyiyim vallahi, yazın köyde, kışın Ankara'da kalıyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel abim, çok güzel. Var mı çoluk çocuk var mı?
Var, iki tane oğlum var.
Nerede olanlar nerede?
Ankara'da.
Ne iş yapıyorlar?
Ufak tefek bir şirketimiz var, onun başındalar.
Çok güzel abim. İsimleri ne?
Serkan Yılmaz, Murat Yılmaz.
Serkan Yılmaz, Murat Yılmaz. Güzel abim.
Kaanlar, Kaanlar iklimlendirme.
He, çok güzel abim. Ne var ne yok köyde? Biraz köyü anlatır mısın abim?
Vallahi köyde işte emekliler, e, baharın geliyoruz.
Evet.
Son güze kadar duruyoruz. Güzün geri gidiyoruz.
Ne zaman yolculuk, ne zaman tekrar Ankara'ya?
on beş gün sonra gideceğiz.
on beş gün sonra gideceksin.
on beş gün sonra gideceğiz.
Çok güzel abim. Torun var mı?
Var.
Kaç tane?
Üç tane, dört tane.
Üç dört tane. Allah bağışlasın abim.
Amin.
Çok güzel. Bu abimin ismi ne?
Mürşit Erden. Mürşit Erden.
Mürşit abi, nasılsın abim?
Teşekkür ederim. İyi sağ ol.
Allah iyilik versin abim. Var mı çoluk çocuk?
Var.
Kaç tane?
Bir oğlan bir kız.
Bir oğlan bir kız. Neredeler çocuklar?
Oğlan Antalya'da, kız Ankara'da.
Evet, onlara bir selam gönder şöyle televizyonumuz aracılığıyla.
İlhan, selam oğlum. Kızım, İlknur selam hepinize. Kız İçişleri Bakanlığı doğru.
Yine sen kaç kardeşsin abim?
Biz beş kardeşiz.
Beş kardeş. Nerede diğer kardeşlerin nerede?
Ankara'da.
Ankara'dalar. Güzel. Peki bu köyün genellikle çoğunluğu Ankara'da mı gurbetçi?
Genelde öyle.
Bu da, bu köyün yüzde doksanı garanti Ankara'da emeklidir.
Kaç hane gurbetçi vardır? Çok güzel abim, çok güzel. Evet. Selci'nin evi diyorlar buraya.
Ya bunun
Aynen burası.
Selci kim?
Benim babam.
babası.
Senin baban.
Benim babam.
Niye Selci demişler? Bir anlat bakayım abim.
Yukarı köy, köyün üst ağzında evleri varken
Köyün şu üstünde
Evet.
önce köyün üstünde orada e,
evler var, derenin kıyısında yolu. Daha çocuğumuş beşikte.
evlerini sel götürmüş. Babam, e, babamın babası orta direk dediğimiz direğe sarılmış kalmış. E, orada bir tane misafir, bir Eymir'de misafiri varmış.
Aa şurada bizim evin altında bir bu, affedersin. Bir yere atmış evi bir yerine.
Şu aşağıda Samançeteni diye bir yere daha babamın kırk günlükmüş. kırk günlük olunca Samançete'nin içine beşiğiyle, kundayla orada kalmış. Bir misafir e, babamın annesini E, benim ismim olan misafiri almış, sel götürmüş.
Evet.
E, misafiri e, Amasya'nın ovasında bulmuşlar. E, babaannemi de e, bizim yazıda bir yere atmış. Babam da Kundak'ta burada köyün çıkışında bir saman çetenine takılmış kalmış.
İsmi neydi?
Şuraya
Babayın ismi neydi?
Babamın ismi Hasan Yılmaz.
atmışlar bizim elmas.
Oradan da Selci dediler.
Hasan Yılmaz. Evet.
Selci kalmış yani. Köylü büyütmüş işte babamı da.
Aa, İzmir'den de iki kişi götürmüş orada misafirmiş.
Çok güzel. Hmm.
Evet işte benim ismim oradan geliyor.
Takazan ayıya indirmiş.
Benim ismim oradan geliyor. Dursun'muş ismi misafirlerin.
Takazan ayıya geç, öteye geçirmiş, öte tarafa götürmüş.
Yani üç dört kişiyi sel götürmüş mallarını işte ekinlerini, evin hepsini götürmüş. Sadece bir dedem kalmış. Bir de babam e, burada köyün altında saman çeteninin içine atmış. Oradan sel çıkartamamış yani. Ondan ismi Selci kalmış.
Evet.
Ha, işte böyle çocuk.
Diğer kardeşlerin ne iş yapıyor Ankara'da?
Birisi emekli bir şirkette çalışıyor. Birisinin de kundura dükkanı var. Kız kardeşim de zaten birisi burada oturuyor yanımda şu anda burada. Birisi de Ankara'da.
Evet, seni tanıyanlara şöyle bir selam gönder abim.
Herkese, çocuklarıma, beni tanıyan herkese selam. Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öpüyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Benim Kezban.
Nerelisin hala?
Ben Yozgatlıyım.
Neresinden?
Aydıncık Baştürk Dev- Deveci Mahallesindenim.
Deveci köyündensin. Şimdi Baştürk Mahallesi oldu.
Köy. Evet, evet.
Güzel. Kaç kardeşsin hala?
Biz beş, beş kardeş, iki, üç kız, iki, e, biri Ankara'da, biri de sizler ömür rahmetlik oldu.
Beş. Nerede diğer kardeşlerin nerede?
İkisi de burada, kız kardeşlerimin ikisi de burada.
Başınız sağ olsun.
Annem rahmetlik oldu, babam rahmetlik oldu. Hepsi onlar gittiler işte. Bizler de köyde duruyoruz.
Sen köyde mi duruyorsun Ankara'da mı? He, kışa turşu yaptın mı?
Yaptım.
Ne turşusu yaptın söyle bakayım.
Vallahi salatalık turşusu da yaptık, domates turşusu da yaptım. Lahanaya sıra gelmedi de. <laughs>
Turşuyu nasıl yapıyorsun bir tarifini ver bakayım.
E nasıl yapacağız işte? Biberini koyuyoruz, sarımsağını koyuyoruz, sirkesini koyuyoruz.
He.
Onlarını yapıyoruz işte. Salatalığını koyuyoruz ya.
Ne kadar zamanda geliyor bu yaptığın turşu?
Vallahi ona kaldıysan hemen yap yerler bazenler, bazenler de bekletirler.
on beş günde mi, bir ayda mı, bir haftada mı?
Ee, bir ay olmaz da on beş yirmi günde falan olur yani salatalık.
Evet.
Lahanayı da bugün yap, yarine ye. Öyle sevenler de olur mesela.
Evet. Doğru.
Öyle yani yeriz işte.
Sizin buralarda arabaşı yaparlar mı?
Arabaşı yapan yapıyor, biz yapmıyoruz ama yapıyor, yapıyorlar.
Yapan yapıyor değil mi? Ee, siz pek bilmezsiniz, yutmuyorsunuz herhalde
Ama
Bizim köyde pek
siz.
<laughs> yutuyoruz diyor.
yok.
Yozgat'ta meşhur da burada biraz az demek ya.
Çayını da iç.
Vallahi bizler işte öyleyik. İşte tahranayla uğraşırık, bazen bahçeyle uğraşırık. Elimizden geleni her şeylerimizi.
Tarhanayı nasıl yapıyorsun? Onun tarifini ver bakayım.
Vallahi tahranay mı?
He.
Tahranay ununla yaparık. Yoğurt koruz, kırmızı biber koruz, ondan sonra maydanoz koruz, e, nane koruz, kırmızı biber koruz. Her şeyleri ne eline ne geçerse koyuyor.
Yeşil, yeşil biber, maydanoz, değil mi?
Yeşil biber neyi? Her şeyi koruz onların içine.
He.
Kuruturuz, ovalarız, öyle hazırlık yaparız kışla işte.
Çoluk çocuk nerede?
Çoluk çocuk biri Antep'te, biri Ankara'da, biri de burada. Üç tane bebeğim var, ellerinizden öper. Biri asker, orada askerimiz.
Ee,
An- Antep'te, görevi orada. Buradan se Ramazan, Büşra, Buğlem.
ne ismi ne askerin ismi? Evet. Torun var mı?
Onları da öpüyorum, öpüyorum. Çok çok öpüyorum onların hepsini de. Ankara'da torunum var, Orhan torunum var, Eray torunum var, kızım var, damadım var. Hepsine selamlarımı söylüyorum. Eşime, dostuma, bütün akrabalarıma hepsine selamlarımı söylüyorum. Allah ortalığa sağlık, sıhhat versin de önemlisi o.
Buranın düğünleri nasıl oluyor hala bir anlat bakayım.
Düğünleri vallahi bizim üç gün oluyor, üç gün.
Ne yapıyorlar üç gün boyunca, ne yapıyorlar bir anlat bakayım.
Üç gün ne yapıyor? Yemeğini yapıyor, aşçı tutuyor.
He.
Davulumuz oluyor, e, orkestramız neyimiz oluyor, onlar oluyor. Üç gün yemeğimizi yaparız. Gelen dostumuz, düş, her şeyimiz gelirler. Yemeklerini yerler, oynarlar, gülürler. Kına gecesi yaparız, gelinimizi alırız. Her şeyimiz olur. Getiririk. Biz Aydıncık'tan aldık.
Ee, örf ve adetleri nasıl oluyor?
<laughs> Oradan aldık.
Kapı kitleme olsun, sandık üstüne oturma olsun.
Vallahi e, yok artık kalan. Kapı kitleme ne etme yok.
Yok mu?
Bitti o artık. Artık bitti.
Ee, eski örf adetler bitti diyorsun yani.
Verir. Şimdi veriyoruz tabii ki, hani kardeş gönlünü görüyoruz kendi elimizle, kendi rızamızla, ama öyle kapı kitleme kitlerlerse öyle bir zorla falan bir şey değil. Verirsen o adet diye veriyorsun, gidiyorsun yani. Hepsinden de Allah razı olsun.
Herifi de otur ya, yanına otursun herif, niye kalktı ya?
Yok, ben çıkmak istemiyorum. Sağ ol.
Değil mi? Tamam hadi bir el salla da şöyle torunlar seni bir görsünler bayım.
Hepsine hepsine bolca bolca selamlar, çok çok öpüyorum hepsine de. Eşime, dostuma, hepsine de.
Gel gel.
Ay canıma bak benim, tatlıma bak benim. Ay ne güzel kızsın sen. Tatlı kızıma bak.
Usta bir dakika bekler misiniz? Bir dakika bekleyin. Ben size hanım ceviz verecek. Kaç dakika güzel oldu.
Yap sen yap.
Ne yapayım?
Bir şey konuştuk.
Evet, seni tanıyalım abi.
Ama bizi konuşturma.
Ben, bu, buralıyım.
Ben konuşmasını bilemem, gösteremem şimdi.
Daha yeni evlenmiş. Dün getirdi daha.
Mermer ustasıyım. Çalışıyorum. Emekliyim.
Çoluk çocuk var mı?
Var. Bir kızım bir oğlum var.
Neredeler?
Ankara'dalar.
Onlara bir selam gönderelim.
Bu da Hacer Hanım.
Evet, size bir selam gönderin şöyle tanıdıklara.
Eşim.
Yeni evli, bir günlük daha.
Ben de Ankara'daki çocuklarıma selam gönderiyorum ve bütün eşime, dostuma, kardeşlerime selam gönderiyorum. Herkese selamlar.
Vereyim tatlım. Dört tane kızım var.
Olduk valla.
Biri İzmir'de, üçü Ankara'da. Eşimi yeni kaybettim.
Efendim?
Başın sağ olsun teyze.
Sağ ol. Kız- Kızımın biri İzmir'de, kocası orada savcı. Ötekiler Ankara'da. Ben de burada yalnız yaşıyorum. Gideceğim.
Konuş konuş oradan bakacağına gel.
Canım benim, sağ ol, teşekkür ederim.
Yani zor.
Baştürk Mahallesi'nden selamlar.
Ya biraz kibar ol.
Ben de Antalya'daki oğluma, Ankara'daki kızıma, bütün tanıyanlara selam gönderiyorum. Adım Zülbiye.
Halan da bir selam gönder.
Bir selam gönder teyze tanıdıklara.
Selam gönderiyorum hepsine yavrum, evlatlara.
Filistin'e.
Ha evet.
E, Ehli İslam din kardeşlerime selam olsun.
İlkbaharın seli gibi, ilkbaharın seli gibi aktı gitti zaman. Umudumu, hayalimi yıktı gitti zaman, eyvah, eyvah, eyvah ömrüm eyvah. Umudumu, hayalimi yıktı gitti zaman, eyvah.